Böyle başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Tekrar başın sağ olsun.
Ha, oraları bir şey yaparsan oraları bir
Belediye başkanımız.
Fatih arasana. Fatih
Bir, iki, üç. Onun sesi biraz daha getirsen. Evet. Değerli kardeşlerimiz, kıymetli şehidimizin aziz yakınları, milletimizin başı sağ olsun, değerli Gümüşkonaklar, Gümüşkonakların başı sağ olsun. Değerli kardeşlerim, şehitler kervanına bir kardeşimizi daha uğurladık. Bu kervanda peygamberler var, şehitler kervanında nebiler var, sıddıklar var. Allah yolunda olan insanlar var. Yüce Mevla cümlemize Yaşarken, dünya hayatındayken şehit olmayı nasip eylesin. Bütün peygamberlerin duaları bu olmuştur. Biz şu an üzülüyoruz, ağlıyoruz ama burada yatan şehidimiz, kardeşimiz sevinç içerisinde Rabbine kavuştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki eğer peygamber olmasaydım peygamberlikten sonra istediğim en önemli şey şehit olmaktır diyor. Bu kardeşimiz, burada yatan kardeşimiz Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme arkadaş oldu, yoldaş oldu şu an. Bedir'de şehit olan İbn Ebi Vakkas'a arkadaş oldu. Uhud'da şehit olan Hazreti Hamza'ya şehit oldu. Musab bin Umeyr'e arkadaş oldu. Onun için değerli kardeşlerim, Yüce Mevla bütün şehitlerimize rahmet eylesin, rahmetiyle muamele eylesin, bizleri de onların şefaatine nail eylesin. Burada yatan kardeşimiz, Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyin müjdesine nail olmuştur. Ne mutlu ona. Burada yatan kardeşimiz, şehitimiz, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesine nail olmuştur. Herkese nasip olmayacak bir şeydir bu. Yüce Mevla cümlemize ayetlerin müjdesine, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinin müjdesine nail olmayı nasip eylesin. Kıymetli şehidimizin aziz kardeşleri, aziz yakınları, sizlere ne mutlu ki bugün kıyamete kadar devam edecek olan bir taçla taçlandınız. Müjdeler olsun, kıyamet gününe kadar bu taç sizin başınızda duracaktır. O da bir şehidin eşi olma tacını taktı eşi, çocukları bir şehit çocuğu olma tacını taktı. Annesi, babası, yakınları kıyamet günü diyecekler ki ya Rabbi bizim bir şehidimiz vardı, onun şefaatini istiyoruz diyecekler. Bu hakkı elde etti bu aziz kardeşimizin kıymetli yakınları. Onun için onlara müjdeler olsun diyorum değerli kardeşlerim. Tabii ki ölüm ağır geliyor insana. Yaşlısıyla, genciyle. Keşke istiyor ki insan yaşlansın da yaşlılığı dünyadaki bütün nimetlerden tatsın, çoluk çocuğu olsun, torunu olsun. Ondan sonra Azrail Aleyhisselam'la karşılaşsın. Hepimiz bunu istiyoruz değerli kardeşlerim. Ancak şehit de şunu ister diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Öldükten sonra der ki ya Rabbi beni tekrar yarat da tekrar dirilt beni, şehit olayım. Tekrar dirilt, sonra tekrar şehit olayım diye şehit de bunu ister, bunu arz eder değerli kardeşlerim. Bunun da nedeni nedir? Allah'la karşılaştığında elde ettiği mükafattır, müjdedir. Ne mutlu şehitlerimize, bütün şehitlerimize ne mutlu değerli kardeşlerim.
Kıymetli müminler, kıymetli azizimizin, şehidimizin aziz kardeşleri. Tabii ki hüzünleneceğiz. Ama kıyamet günü sevinecek bu şehidimizin cenazesine katılanlar, bu şehidimizin eşi, çocukları, annesi, babası, kıyamet günü bizim sıkıntılı olduğumuz bir anda onlar sevinecekler değerli kardeşlerim. Günahımız ağır geldiği zaman şehitler çevresindeki yakın insanlara şefaat edecek. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesi böyle. Biz de bu müjdeye inanıyor ve bu şekilde amel ediyoruz değerli kardeşlerim. Yüce Mevla bu vesileyle bütün aziz şehitlerimize rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Allah sabırlar ihsan eylesin değerli kardeşlerim. Yüce Mevla sizlerden de cümlenizden de razı olsun. Gerçekten e, mahşeri bir kalabalık var. Yüce Mevla bu sevabınızı da bu amelimizi de bizim amel defterimize en güzel şekilde yazsın değerli kardeşlerim. Kıymetli müminler, değerli Gümüşkonaklılar, gün yüzlüler, kıymetli misafirler, aziz şehidimizin kıymetli yakınları, burada yatan şehidimizi dünya hayatındayken nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Dünyaya ve ahirete taalluk eden bütün hak ve hukukunuzu helal ettiniz mi? Helal ettiniz. Helal ettiniz mi? Ben de şehide vekaleten dünyaya ve ahirete taalluk eden hak ve hukuku helal ediyorum. Yüce Mevla şahitliğinizi kabul eylesin. Amin. Şimdi değerli kardeşlerim, iki tane üç tane camimiz var. İkindi namazını kılacağız. İkindi yirmi geçe. Yunus Emre camimizde ve diğer camimizde şehidimizin ve bütün şehitlerimizin ruhu için Kur'an okunacak. iki yirmi geçe ikindi namazını kılıp ondan sonra e, Sayın İl Müftümüz de teşrif edecekler. Onun da katılımıyla cenaze namazını kılacağız ve şehidimizi ebedi istirahatına uğurlamış olacağız. Yüce Mevla cümlenizden razı olsun. Mevtanın ruhu için, şehidimizin ruhu için El Fatiha.
Müsaade ederseniz şu
Evet, bir e, müsaade edelim de.
askerlerimiz önünden yürüsünler.
Evet.
Siz önden yürüyerek
Yolu açalım, e, şehidimizi musallaya götürecekler. Evet.
şehidimizin tüm yakınları musalla taşına kadar kendileri taşıyabilirler.
Musalla taşına kadar halkımız beraber taşıyacağız. Başını şöyle gel. Dön. Oradan dönelim, dönelim yavaş. Yavaş dönelim, dönelim yavaş. Yavaş arkadaşlar. Evet. Evet. Halkımızla beraber.
Diğer mikrofonu da bizim alalım. Ee, şeyde lazım olacak. İkiye bölünelim. Hüseyin Hocam, e, merkeze gidin. Birkaç arkadaşın da şey gösterin. Orada da yapın. Birisi orada dolaşsın, birisi burada. Kendi camimize gidelim. İki üç arkadaş buraya gelsin. Hemen ayarlayalım oradan. Öbür camide Musa Hocam. Bilmiyorum hocam Muharrem Hoca falan. Tamam. Anlatacağım ben tamam. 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 Hocam ben Osman Hoca ile beraber mi? Ha, Osman Hoca ile beraber anlatacağım. Siz oraya gidin.